Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ya şu an masada o kadar çok çeşitli ot var ki bugün sizinle beraber ne yapsam ne yapmasam vallahi çok tereddütteyim. Her şey böyle doğaçlama gelişecek, ne yapacağım ne edeceğim. Malum kış mevsimi yaklaşıyor. Kış kapıda yani arkadaşlar. Ben de sürekli işte kahve ya da çay içen biriyim, siyah çay. Yani farklı içecek hiç yani deniyorum ama işte haftada bir ya da iki haftada bir falan oluyor. Ama ben artık bu sene bir karar verdim. Termosumla beraber gezerken içinde sadece kahve koymayacağım termosa. İşte hibiskus çayı yapacağım, zeytin yaprağı çayı yapacağım, ıhlamur yapacağım, tarçın çayı yapacağım. Bir sürü çay yapacağım. Ve sonrasında da dedim ki bence bunu YouTube'da böyle bir içerik olarak kullan Zeynep. Hem takipçilerinde farklı çaylar denesinler. Belki izleyip yaparsınız siz de, bilmiyorum. Sadece bir tane çayı çok aradım, bulamadım arkadaşlar. Mavi kelebek çayı. Girmediğim aktar kalmadı bu yakada. Ama yok yani yok. İnternet üzerinden de hiç sipariş vermeyi denemedim aslında. Dur onu bir deneyeceğim ben. Belki internet üzerinden sipariş verebilirim, bilmiyorum. Ee, üç tane içecek yapacağım. Şu an evde üç kişiyiz zaten. Ee, birimiz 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 bölüşürüz diye tahmin ediyorum. Ee, şöyle gül yaprağım var. Gül yaprağını mı yapsam, ne yapsam? Dediğim gibi çok kararsızım şu an. Bilmiyorum ne yapacağımı. Ee, böyle çaydanlık üstlerimiz var. Çaydanlığın altları kırıldı. Üstleri sağlam arkadaşlar. Birinde kesinlikle ıhlamuru demleyeceğim. Ee, sabah akşam ablamlar geldiğinde de ıhlamur içerler çünkü. Birinde ıhlamur yapacağım. Ee, birinde tarçın suyu mu, tarçın çayı mı yapsam? Tarçın çayı yapayım birinde arkadaşlar. Ee, gül ve hibiskusu karıştıracağım. Şöyle şunların ikisini karıştıracağım ve çok güzel bir lezzet çıkacak diye tahmin ediyorum ikisinden. Bu zeytin yaprağı çayı. Normalde zeytini hiç sevmem. Hiç sevmediğimi bileniniz bilir. Gel, masada olduğumda oturmuyorum bile arkadaşlar, o derece. Ama yaprağında kesinlikle kokusu yok. Bu yani denendi, içtim. Hatta ıhlamur diye içtim arkadaşlar. Öyle kötü bir tadı da yok yani. Kesinlikle denemelisiniz. Bayağı bir şifalı bir ot kendisi. Bu civan perçimi. Civan perçimini e, yalnız tüketmeyin. Çünkü böyle bir acı bir tadı var arkadaşlar. Ben civan perçimini ıhlamura biraz katacağım. E, ıhla, ya, ıhlamuru da çok katmayın bu arada. Ihlamuru da bayağı acı yapıyor kendisi. Evet, acı falan seviyorsanız kaynatın için. Ben çok sevmediğim için tek başına kullanmayacağım bunu. Bir de şurada altın otum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Gördünüz şu an. Altın otum var. Altın otunu da ıhlamuruma kullanacağım yine. Belki tarçın çayıma da kullanırım, bilmiyorum. Bu tadını acı yapacaktır bu da. Ama çok acı sevmediğimden ötürü bal kesinlikle kullanacağım arkadaşlar. Şurada şöyle bir tatlı kaşığı bal var. Bal kullanacağım. Bir de hibiskusla e, gül çayına da tabii ki de çilek reçeli kullanacağım. Çilek reçelini çok seviyorum. E, bunun dışında bir de tarçın çayıma ben şey kullanacağım. Elma kabukları ve limon sıkacağım arkadaşlar bolca. Ve olmazsa olmaz karanfil. Kışın kurtarıcısı. Kesinlikle. Hatta bu bir ara korona zamanı şey dediler. Ağzınıza atın bir beş dakika ağzınızda kalsın falan diye. Yaptınız mı bilmiyorum ama ben çok yaptım. Bir etkisini de gördüm mü gördüm arkadaşlar. Şu zamana kadar hiç korona olmadım. Öyle ben şimdi suyumu kaynatayım. Hemen geliyorum. Ta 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 tam ve geldim arkadaşlar. Suyumu kaynattım hemen. Çok dokunmayayım suya çünkü su bayağı sıcak. Hemen şurada da kendime bir alan yaratayım. Tamam. Şunları da şöyle yapayım. Şimdi önce hibiskusla gül çayı yapmaya karar verdim. O yüzden hemen hibiskusumdan şöyle bir kaşık alacağım ve şunun içine atacağım. Ops. Bu tamam. Buna ben şimdi biraz da gül yaprağı koyacağım arkadaşlar. Buna bayılıyorum. Bunun soğuk çayı da çok güzel oluyor. Bir gün belki soğuk içecekler de yaparız. Gel. Yani ben içerim de kışın. Siz içer misiniz bilmiyorum soğuk bir şeyler. Şöyle biraz da gül atacağım içine. Tamam. Şimdi şunu da atalım. Çok güzel. Çok güzel kokuyor gerçekten. Böyle şeyler için arkadaşlar. Bol bol şifalı ot işte. Hem kışın da hastaneye gitmezsiniz. Benim size e-nabızımı falan göstersem var ya, hastane kaydım yok ya. Gerçekten. Bir tek şu parma, parmağımdaki egzamalar için gittim. Onun dışında başka hastane kaydım yok arkadaşlar. Şöyle kendime yapacağım. O yüzden bir bardaklık yapacağım. Tamam. Şöyle şöyle. Rengine bakın ya. Bakın bu renk birazdan böyle daha da güzel olacak. Telefon çalıyor. <laughs> Şöyle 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 yapayım. Kalkayım da şu telefona bakayım. Evet arkadaşlar, şöyle rengini gördünüz. Böyle rengi çok güzel oldu. Tadı da gerçekten çok lezzetlidir. Starbucks'ta belki hibiskus içmişsinizdir. Bunun sıcağını düşünün işte. Ben şimdi buna bir de çilek reçeli katacağım. Çünkü çilek reçeli daha güzel olacak. Bir acımsı bir tadı var. Şeker, yani normal şekeri dökmeyeceğim. Ee, bal kullanacağım diğer içeceklerde. Bunda da çilek reçelini tatlandırıcı olarak kullanacağım. Bu tamam, demlenmiştir bence.
Şimdi bunu şu bardağa alacağım. Çok da yanmıyor. Süper, tam bir bardaklık yapmışım. Buna da şöyle tatlandırıcı olarak çilek reçelimi boşaltacağım. Çilek reçelini de annem yapmıştı bu arada, çok güzel. Şöyle de karıştırayım. Ve ilk içeceğimiz hazır. Ben şimdi bunu içeceğim ara ara. Çok güzel kokuyor. Ya hemen siz de alın deneyin arkadaşlar. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Şu tabakta kalan çilekleri ziyan olmasın. Yiyeyim onu. Tamam. <laughs> İlk içeceğim hazır. Yani rengi gerçekten çok iyi. Hani bu dışarıda böyle servet yatırıyoruz ya şu bardaklar arkadaşlar. Evde maliyeti belki de üç lira falandır şu bardağın. Ama biz dışarıda bu bardağa yirmi beş otuz lira veriyoruz. Enfes olmuş ya. Hmm, bayıldım buna. Bu kışın gerçekten, bu kışın özellikle de vazgeçilmez içeceği bu. Başka ı-ı, kesinlikle bu. Hep bunu içeceğim. Çok iyi, çok üflettim galiba. <laughs> Ama sıcak. <laughs> Ama sıcak. Şimdi ben ıhlamuru demleyeyim arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. Şuraları da hemen şöyle hop yapıp temizleyeyim. Şimdi ikinci tarifime başlıyorum arkadaşlar. Ihlamur yapacağım. Bu arada kendi ellerimle topladım. Halamın Bursa'daki yazlığından. Ağaca, ağaca babam çıktı da ben tek başıma ayıkladım arkadaşlar. Şöyle alıp şu içindeki süzgeci dolduracağım. Etrafı da dökmeyeyim. Evi daha yeni süpürdüm. <laughs> Etrafı da dökmeyeyim bir şey. Bunun arasına ben biraz hop civan perçemi ekleyeceğim. Yani kokusu o kadar acı ki şu an bile burnumu yani rahatsız etti bu koku. Ama yine de şifa şifadır arkadaşlar. Şunu da içeyim. Şifa şifadır yani. O yüzden tadının kötü olmasına bakmayacağız. İki tane yeter ya. Zaten ötekinin altın otu da kullanacağım için iyice acı olmasın. Şöyle ops. İki tane daha atayım. Buna birazcık daha ıhlamur koyacağım ben şimdi.
Siz bu arada bu ıhlamurları eğer paket olarak alıyorsanız demlemeden önce muhakkak yıkayın arkadaşlar koyacağınız miktarını. Ben yıkamayacağım. Çok kişinin bu arada ıhlamura alerjisi var. Bir hapşırık yapıyor onlarda. Ben tanıdığım çoğu kişinin de. Bende öyle bir şey yok Allah'tan ya. Tamam, bu da tamam. Ben buna şimdi limon atacağım. Bir tane limon atacağım. Hatta hadi iki tane atalım. Diğer ikisini de tarçınlı çaya kullanırız. Bunu atacağım, tamam. Hmm. Bu bitti. Ama balını acaba şimdi mi koysam sonra mı koysam? Birazını şimdiden koyayım arkadaşlar. Diğerini de isteyen döksün bardağına. Çoğu kişi dökmeyecek bardağına eminim. Şöyle oh. Ablamlar çünkü balı sevmiyorlar. Çaktırmayın. Videoyu izlerken görsünler bal koyduğumu. Birazcık daha bal koyayım. Şimdi şöyle sıcak suyumuzu hop atalım, bal da erisin. Evet. Tamam. Hop, şöyle atalım. Böyle birazdan bunu ben kendisini demlemeye bırakacağım. Demini alsın. Ihlamuru günlük yapmanızı tavsiye ederim. Böyle bir gün böyle çok yapıp iki gün kullanırım, üç gün kullanırım demeyin kesinlikle. Günlük olarak yapın arkadaşlar. Bu ıhlamur şimdi üç kişiye yetecek. Annem büyük bir ihtimalle tarçınını içecek birazdan. Babam ve iki ablama bu yeter. Kapattım. Kendisi biraz demini alsın. Babam birazdan içer. Ablamlar da artık akşam geldiğinde kaynatırım. Öyle veririm. Bu bitti. Ihlamurum da bitti arkadaşlar. Hatta şunu şöyle beklemeye alayım. Hmm, şuraları biraz sileyim. Sonra üçüncü tarifime geçeyim. Şimdi üçüncü tarifime geçebilirim arkadaşlar. Bunda da şey yapacağım. Ne yapacağım? Tarçın çayı yapacağım. Şunu kullanmayacağım süzgecine. Şöyle rahat rahat oturmak istiyorum bir saniye. <laughs> Hmm, bu arada soğudukça tadı daha da güzelleşiyor. Şunu şuradan alırsam daha net bir şekilde görürsünüz diye tahmin ediyorum. Şimdi bunda da bir kişilik yapacağım. Kaç kişilik yapacaksanız ona göre çabuk tarçın kullanabilirsiniz. Bu arada tarçın da efsane taze ve çok iyi kokuyor. Şöyle ben iki tane atacağım tarçın.
Sonrasında elma kabuklarını atacağım arkadaşlar. Bayağı vitaminli bir çay bu da. Hop, iki tanesi düştü. Tamam. E, limonu böyle mi atsam? Böyle at ya limonu da. Hiç sıkma, boş ver. Tamam. Şimdi iki üç tane karanfil atacağım. Annem karanfili sever. Bir de altın otu koyayım. Bol bol vitaminli olsun. <laughs> Hop, tamam. Bu da tamam. Bunun da kokusu çok acı ya. Şimdi bu geri kalan balı buna ben boca edeyim arkadaşlar. Yani balı normalde şu an parmaklardım ama <laughs> şu an parmaklamamalıyım bence. Tamam. Şimdi geriye sıfır nokta beş litrelik suyumuz kalmış. Onu da bunu dökeyim. Evet, bu karışımım da hazır arkadaşlar. Bakayım bu su anneme yeter mi acaba? Yeter ya. Ama biraz da ben de tadına bakarım. Ben de dökeyim biraz. Biraz da ben içeyim. Elma kabuğu, bu bayağı vitamin dolusu bir şey oldu. <laughs> İçindekileri saymaya üşendim. Şöyle bir iki üç dakika bu da bir demlensin. Anneme öyle getireyim. Şunu da içeyim. Evet, aradan bir beş on dakika geçmiştir herhalde arkadaşlar. Zaten rengini de aldı gördüğünüz üzere tarçın çayım. Ihlamurum da demleniyor. Hala demlenme aşamasında, daha demlenmedi. Kendi içeceğim de bitmek üzere. Şimdi ben şunu hemen süzdüreyim annem için. Çok güzel kokuyor bu arada. Ya bundan tam bir bardak çıktı ama. Neyse, bu geri kalanını da ben içerim. Tamamdır. O da gitti. Bunun da tadına bakalım mı hemen? Bu arada bu içeceğim de bitmek üzere. Bunun da tadına bakayım. Hmm, bu da çok iyi olmuş. Çünkü neden ben yaptım falan diyormuşum. <laughs> Umarım video içinize sinmiştir arkadaşlar. Ben yani bu kadar lezzetli şeyler yapacağımı hiç düşünmemiştim ama benim içime çok sindi bu video. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Çok öpüldünüz.